Ünlü şarkıcı Mustafa Ceceli Duygu Atakan'ın sunuculuğunu üstlendiği radyo programının konuğu oldu. Dikkat çeken açıklamalarda bulunan Mustafa Ceceli, "En zor çalıştığım sanatçı kendim," dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Duygu Atakan'ın sunuculuğunu üstlendiği radyo programına konuk olan Mustafa Ceceli, hakkında bilinmeyenleri anlattı. Ünlü şarkıcı Mustafa Ceceli, kendisine yöneltilen soruları da yanıtladı. Ceceli, "Niye herkesle düet yapıyorsunuz?" sorusuna, "Benim düet geçmişim 2010 Elvan Günaydın'la başlıyor. O kadar eski ki sonra Ajda Pekkan'la ardından da pek çok isimle devam ediyor. Bu duruma geniş yelpazeden bakıyorum. Bazen bana talep geliyor, bazen de ben güzel şarkıysa dayanamayıp çöküyorum. Böyle her daim kendimi güncellemiş oluyorum. Yepyeni şarkılar, düetlerle Z kuşağının yeni müzisyenleriyle yolculuğumu uzatıyorum," dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.